Selamlar olsun.
Selamlar Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selamlar olsun.
Sizi burada görmekten dolayı çok mutluyuz.
Selamlar olsun. Ee, bir halkın arasına inelim dedik ya.
E, halk mı?
Harbi halk nerede?
E, Sayın Cumhurbaşkanım, son zamlardan sonra e, buralara pek fazla gelen giden olmuyor.
Ciddi mi diyorsun ya?
Evet, evet.
Neyse. Sen şöyle bize elli T L'lik koy bakalım.
elli T L'lik yeterli olur mu Sayın Cumhurbaşkanım?
Biz hep elli T L'lik koyuyoruz ya. <laughs> Koy, koy bakalım.
Hemen, hemen başkanım.
Haydi aldık bakalım. Hayırlı olsun. Hayır. Hasan ne oldu ya?
Başkanım benzin bitti.
Oğlum daha iki adım atmadık ya.
Başkanım bir problem yok inşallah.
Benzin bitti diyor çocuk.
Başkanım dilerseniz depoyu fullleyelim.
Gece gece.
E, öyle yaparsak daha iyi olur gibi.
Ya sabır ya Allah. Hayırlısı olsun. Doldur bakalım.
Hemen başkanım.
E, ne borcu bu?
Başkanım borcunuz bin beş yüz T L.
bin beş yüz T L mi?
Evet başkanım, beş dakika önce depoyu fulleseydik bin dört yüz T L'ydi.
Ya beş dakikayla yüz T L oynuyor mu?
Efendim bu aralar piyasalar bu şekilde.
E, vergiler dahil mi buna?
Dahil başkanım.
Hasan vergileri indirelim ya. Olmaz böyle. Sende var mı?
Başkanım bende hiç yok ya.
Ne yapacağız oğlum, bende de yok.
Kemal Bey'i mi arasak?
Bay Kemal sadece konuşur. Biliyorsun onda çözüm olmaz. O zaman arabayı şöyle burada bırakalım. Külliyeye bize yürüyerek gidelim, olur mu?
Tabii başkanım.
Peki. Yarın çocuklar alır, olur mu?
Peki başkanım, nasıl derseniz öyle olsun.
Peki sağ olasın. Hadi patronuna selam söyle.
Aleykümselam başkanım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.